Üniversite hayatı yalnızca girip çıkılan derslerden veya bu binalardan ibaret değil. Aile Sağlığı Merkezimiz ve Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Uygulama ve Araştırma Merkezimizdir. Kariyer Geliştirme, Araştırma ve Uygulama Merkezimiz, Merkez Yemekhanemiz, sağlıklı yaşamın olmazsa olmazı spor. Her şeyden önce barınma ve ulaşım olanakları ile başlayacak olursak, ilçelerimizde ve şehir merkezimizde bulunan yaklaşık 12.000 kişi kapasiteli yurtlarımızda talep eden tüm öğrencilerimize yurt imkanı sağlanmaktadır. Şehir merkezimizdeki yurtlardan Yalnızbağ kampüsümüze 14, 14A, 14B kodlu halk otobüsleriyle çok kolay bir şekilde ulaşım sağlanıyor. Yalnızbağ yerleşkemizde bulunan merkez yemekhanemiz tüm öğrencilerimiz ve idari personelimiz için periyodik lezzet ve hijyen testlerinden geçerek hizmet vermektedir. Sosyal tesislerimizde bulunan çeşitli bankaların ATM'leriyle nakit ihtiyaçlarını karşılayabilir, Erasmus ofisimizin hemen karşısında yer alan PTT şubesi ile kolay ve pratik postane hizmetine ulaşabilirsiniz. Erasmus ofisimizden bahsetmişken Fen Edebiyat Fakültesi öğrenci girişinin hemen yanı başında Erasmus ofisimizin önündeyiz. Erasmus Öğrenci Değişim Programı'yla yurt dışında eğitim fırsatı bulabilir ve bu sayede sosyal transkriptinizi ve eğitim hayatınızı bir adım öteye taşıyabilirsiniz. Sağlıklı yaşamın olmazsa olmazı spor. Fitness salonu, tenis kortları, basketbol sahaları, sentetik sahalar, atletizm pisti, İhtiyaç duyacağınız tüm sportif faaliyetlerinizi gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz imkanlar sunuyor. Sağlıklı yaşam olanaklarından bahsetmişken, sosyal tesislerimiz birinci katta bulunan Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Uygulama ve Araştırma Merkezimiz, iki uzman psikolojik danışman, iki uzman psikologla beraber hizmet vermeye devam etmektedir. Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Uygulama ve Araştırma Merkezimizin hemen yanı başında bulunan Aile Sağlığı Merkezimiz ise bir aile hekimimiz, bir hemşiremiz de hizmet vermeye devam etmektedir. Kütüphanemiz içerisinde bulunan Kariyer Geliştirme, Araştırma ve Uygulama Merkezimiz, iki uzman psikolojik danışman, 3 iş ve meslek uzmanıyla hizmet vermekte olup, içerisinde bulunduğumuz tercih döneminde sorularınız ve sorunlarınız için sizlere hizmet vermeye devam etmektedir. Tüm bu süreçlerde sizi rahatlatacak iki burstan bahsetmek istiyorum. Birincisi üniversitemizin yemekhane bursu, diğeri Erzincan Kültür ve Eğitim Vakfı yani EKEV'in öğrenci bursu. Her ikisine de üniversitemiz sayfasından gerekli evraklara ulaşıp başvuruda bulunabilirsiniz. Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi, Anadolu'da bir dünya üniversitesi.